Kartondan yapılmış bir saatte akrep ve yelkovanın gösterdiği sayılarla elde edilen kesirlere göre oynanan oyunun kuralları aşağıda verilmiştir. İlk oyuncu saati istediği bir zamanı ayarlar ve yelkovanın gösterdiği dakika pay, akrebin gösterdiği saat payda. Yani yelkovan dakika arkadaşlar diyelim. Dakika ne olacakmış? Pay olacakmış. Akrebin gösterdiği saat de payda olacakmış. Bunu yazdık karışmasın diye. Payda. Daha sonra ikinci, ikinci oyuncu saati istediği bir zamanı ayarlar ve yelkovanın gösterdiği dakika pay. Evet, o da aynı şeyi yapıyor. Yani ters yapabilirdi. Birinde saat payken diğerinde payda olabilirdi. O yüzden dikkat etmek lazım. Son olarak demiş ki elde edilen kesirler en sade şekle getirilip önce sadeleştirin demiş. Tam sayılı kesire çevirin. Demek ki bileşik kesir çıkacak karşımıza. Tam kısmı pay ve paydasının toplamı küçük olan oyunu kazanır demiş. Bu oyunu oynayan Ahmet ve Mehmet'ten ilk olarak Ahmet sekiz ona ayarlamış. Şimdi sekiz on neydi? Dakika pay. Dakika on olduğuna göre dakika pay, saat payda on bölü sekiz. İlk olarak en sade şekle getiriyoruz. beş bölü dört. Sonra tam sayılı kesire çeviriyoruz. bir tam bir bölü dört. Sonra da topluyoruz bütün hepsini. bir, bir daha iki, dört daha altı. Yani Ahmet'in bulduğu sayının toplamı altı arkadaşlar. Küçük olan oyunu kazanıyordu ve biz Mehmet'in oyunu kazanmasını arıyoruz. Mehmet'in saatine bakalım. Şeyi bulduk. Ee, Ahmet'inkini altı bulduk. Mehmet'te mesela hangisi olursa oyunu Mehmet kazanmış olur. A şıkkında ne demiş? ikiyi on geçiyor. Yani sıfır, iki, on. Burada ne olacak arkadaşlar? Şöyle karışmasın. on bölü iki sadeleştir beş. Bakın ne oldu? Direkt beş çıktı yani. altıdan küçük oldu. Cevabımız A şıkkı oldu. Ortaya çıktı ama bir tanesini de bakalım B şıkkını da inceleyelim. B şıkkı ne? yediyi on geçiyor arkadaşlar. sıfır, yedi, on hemen bölüyoruz. Şurada bölelim. on bölü yedi. Bileşik kesire çeviriyoruz. bir tam üç bölü yedi. Yani toplarsak yedi, üç daha on bir daha on bir oluyor. altıdan büyük oldu. Bir de küçük olan oyunu kazanıyor diyordu. Yani A şıkkı arkadaşlar. Sonucu çözmüş olduk.